Bak bu Recep Tayyip Erdoğan, bu adam çıksın desin ben peygamberim desin, bunun peşinden gidecek bir sürü salak var. Bu kadar basit.
Bizim rahmetimiz gazabımızı aşacaktır inşallah.
Allahu Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan var.
Bize Cumhurbaşkanı dediğin zaman çok korkunç bir şey, acayip Allah gibi geliyor bize.
Ben Sayın Başbakan'a dokunmak bile inanın bence ibadet, ben bunu söyleyeyim.
Müteahhitle bir oturup pazarlık daha yaparız. Başbakanımızın sünnetidir ya.
Başbakanımız bizim için adeta ikinci peygamber gibidir.
İslami olarak Cumhurbaşkanı'na şu anda itaat etmek farz-ı ayındır. Karşı gelmek de harpten kaçmak manasında haram.
Tayyip Erdoğan var mı başka? Allah Allah gibi adam.
Allah gibi adam demeyelim, doğru bir tabir değil kendisi. Allah'a benzetmek olmaz.
Allah'a benzetmek olmaz ama Allah bir, Tayyip iki. Allah gibi adam.
Teşekkür ederiz. Sizin gönlünüzdeki aday kim?
Biz de sizleri buradan Allah ve Resulü'nün gemisi olan AK Parti'ye davet etmek istiyoruz. Biz de sizleri buradan Allah ve Resulü'nün gemisi olan AK Parti'ye davet etmek istiyoruz.
Şeriata hayır demek suç teşkil etmez. Demokratik bir tepkidir. Nefret suçu değildir. Hatta şeriata hayır demek anayasal bir görevdir. Hayır demek anayasal bir görevdir. Hatta şeriata hayır demek anayasal bir görevdir.
Nasıl bir adam dese şurada sokakta bu, bu adam da yaratıyor dese haşa Allah gibi, yani cahiline kadar herkes tekfir eder o adamı. Ya Allah ayette diyor yaratmak da hüküm koymak da Allah'a aittir diyor. Yani niye şimdi yaratan adamı tekfir ediyorsun da hüküm koyan adamı, yani yarattığını iddia eden adamı tekfir ediyorsun da niye hüküm koyduğunu iddia eden adamı tekfir etmiyorsun? Veya onlara bu meselede itaat edip onlara bu hakkı veren, bunlara böyle itikat eden, bu yetkiyi vekalet yoluyla veren insanların Müslüman olduğuna hükmediyorsun. Burada bir tenakut çelişki var. Allah ayette ikisini bir arada zikretmiş. Yaratmanın ve hüküm koymanın rububiyetin gerekleri olduğundan Allah bahsetmiş. O yüzden yaratmayı Allah'a, hüküm koymayı Allah'tan başka kendileri gibi yiyip içen, kadına ihtiyacı olan, yemeğe ihtiyacı olan beşer insanlara verenler o insanları Allah'a ortak koşmuşlardır. Bugün beş yüz elli tane meclisteki T B M M'deki putları Allah'a ortak koştukları gibi.
Diyor kardeş gördün mü? Emire karşı çıkmak kötü bir şey. Haricilerin yolu, seleften de bundan nakiller var. E doğru ama hangi idareci? Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasul. Allah'a ve Resulüne itaat edin ve ulil emir minkum. Sizden olan emir sahiplerine de.
Minkum, sizden olan, Müslüman olan. Adam Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiyor. Adam Allah'a Resulüne küfrediyor. Adam ilahlık taslıyor. Ya en son dedi ki o çok sevdikleri, aa İslam'a yardım ediyor, Müslümanlara yardım ediyor dedikleri Tayyip Erdoğan diyor ki muhaliflerime diyorum, benim rahmetim gazabımı geçti. Bu Allah'ın sözü, Allah'ın hadisi kutsi bu. İnne rahmeti galebet gadabi. Benim rahmetim gazabımı geçmiştir diyor Allah. Allah arşın yanına böyle yazmış. İnne rahmeti galebet gadabi. Adam açıkça ben ilahım diyor zaten yani. Diyoruz bu adam puttur. Bu adam kendine ibadete çağırıyor. İnsanlar da diyor ki ya bu adamdan ne istiyorsunuz? İslam'a hizmet ediyor. Nerede etmiş? Biz niye görmüyoruz? Verdiği şey demokrasi çatısı altında herkesin her istediğini konuşması. O din değil ki arkadaş. Allah'la pazarlık yapma. Allah'la bu işin pazarlığı olmaz. Başkası yok. Ben söylüyorum, bana ne, o da söylesin. Yok, söyleyemez. Bu arz Allah'ınsa söyleyemez arkadaş. Ateist yaşayamaz. Kimse kıvırtmasın bu İslam dinini. Kimse yumuşatmaya çalışmasın. İslam net bir din. Bir grup solcu yapılanmayla M L K P mi diyorlar, Marksist Leninist Komünist Partisi üyesi bir grup gençle tanıştık. Dini anlatıyorum, çocuk soruyor. Bize diyor yaşama hakkı var mı şeriatta? Diyorum yok. E diyor bize bir yer verseniz biz sizle savaşmayız. Siz şeriatla hükmedin, biz kendimiz. Yok kardeş yani bak ben sana anlatayım. Ay'a çıksanız rokete biner gelir orada keseriz kafanızı dedim. İslam bu. Yani eğip bükmeye gerek yok. Yani bu söz insanın hoşuna gitmez. Ama çocuk akıllı, okuyor. Vallahi bu kadar net bir din dinlemedim dedi yani. Sizi öbür sakallılarla karıştırdık. Dedim hata etmişsin, biz o sakallılardan değiliz. Biz o sakallılardan değiliz. Allah'ın dinini yamultmak bizim işimiz değil. وَمَا عَلَى الرُّسُلِ اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُب۪ينَ. Resullere düşen apaçık tebliğdir. Allah bilir kim kabul edecek, kim kabul etmeyecek, nasıl bir eza gelecek, o Allah'ın takdirinde. Bakın selef bu hakikati anlayan akıllı insanlar oldukları için diyorlar ki eğer Allah'ın bana yazdığı rızkım ve Allah'ın bana yazdığı ecel değişmeyecekse hakkı söylemekten beni alıkoyan nedir? Bu seleften bir salihin sözüdür. Salih bu dini anlamış akıl sahibi bir adamın sözüdür. Her hafta söylüyorum. Anlatırsın Allah seni Süleyman yapar, insanlara kral olursun. Anlatırsın Yahya gibi Allah dilemez istemez seni ağacın kavuğunda şehit ettirir, katına öyle alır. İpin Allah'ta, dilediğini yapar. Sen bu masanın sahibiysen ister yakarsın, ister kırarsın, ister atarsın. Kime ne?
Eğer Allah bizim sahibimizse, Allah bizim melikimizse, o bizim tek yaratıcımız ve Rabbimizse, o zaman bizi Süleyman gibi kral yapmak, bizi Yahya gibi güce ulaşmadan dünyadan çekip almak, o Allah'ın dilemesinde olan bir şeydir. Gaye Allah'a tevhid üzere ibadet etmektir. Amaç, hedef yalnız ve yalnızca Allah'a kulluk etmektir. Ama insanlar her zaman bildikleri şeyleri unuturlar. Allah da hatırlamayı emrediyor. Hatırlamayı her zaman bize tavsiye ediyor kardeşler.
Dediler ki bunlar işte Maide kırk dört küçük küfür, İbn Abbas şöyle demiş, böyle demiş. O yüzden yöneticiler Müslüman. Ya biz bu yöneticileri zaten Maide kırk dörtten tekfir etmiyoruz ki. Bunlar teşri yapıyorlar. Teşride kaynakları bilmem kaç anayasası. Adam altı tane madde var, değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Türkiye Cumhuriyeti laiktir, demokrattır. Türkiye Cumhuriyeti laiktir, demokrattır. Türkiye Cumhuriyeti e, sistemi budur. Değiştirilemez, değiştirilmesi dahi teklif edilemez. Şimdi böyle bir teşri, şeriat koymak, yani bunun adı Türkçesi haram helal belirlemek, ümmetin icmasıyla, ümmetin icmasıyla nedir? Küfürdür. Ümmet buna icma etmiştir. O yüzden bu ahmak gerzekler e, Maide kırk dördün küçük küfür olduğunu anlatmaya çabayacak, e, harcadıkları çabayı teşrinin küfür olduğunu anlatmaya harcasalardı insanlar bu yöneticilerin kafir olduğunu görürlerdi. Kendileri de belki görebilirlerdi. Ama biliyorlar, inkar ediyorlar. Yani nefislerine ağır geldiği için bazı meseleler, bununla amel etmek bazı hayatında zorluklara onları sokacağı için tevil ediyorlar. Yok İbn Abbas böyle demiş, şu böyle demiş, kenara atıyorlar. Halbuki ümmet ne yapmış? Teşrinin küfür olduğuna icma etmişler. Bununla alakalı zaten Kehf suresi yirmi altıncı ayet ve la yüşrik fi hukmi ahada, Allah hükmünde hiçbir şey ne yapmaz? Ortak kılmaz. Ela lehul halku vel emr, yaratmak da emretmek de, yani emretmek ne demek? Hüküm koymak. Allah'a aittir. Nasıl bir adam dese şurada sokakta bu, bu adam da yaratıyor dese haşa Allah gibi, yani cahiline kadar herkes tekfir eder o adamı. Ya Allah ayette diyor yaratmak da hüküm koymak da Allah'a aittir diyor. Yani niye şimdi yaratan adamı tekfir ediyorsun da hüküm koyan adamı, yani yarattığını iddia eden adamı tekfir ediyorsun da niye hüküm koyduğunu iddia eden adamı tekfir etmiyorsun? Veya onlara bu meselede itaat edip onlara bu hakkı veren, bunlara böyle itikat eden, bu yetkiyi vekalet yoluyla veren insanların Müslüman olduğuna hükmediyorsun. Burada bir tenakut çelişki var. Allah ayette ikisini bir arada zikretmiş. Yaratmanın ve hüküm koymanın rububiyetin gerekleri olduğundan Allah bahsetmiş.
O yüzden yaratmayı Allah'a, hüküm koymayı Allah'tan başka kendileri gibi yiyip içen, kadına ihtiyacı olan, yemeğe ihtiyacı olan beşer insanlara verenler o insanları Allah'a ortak koşmuşlardır. Bugün beş yüz elli tane meclisteki T B M M'deki putları Allah'a ortak koştukları gibi. Gene Yusuf kırk malum biliyorsunuz. İnil hükmü illa lillah. Hüküm yalnızca ve yalnızca kime aittir? Kanun koymak Allah'a aittir. Sa'di'nin tefsiri var. Bu Nisa altmışı tefsir ederken orada şöyle söylüyor. Diyor ki فَاِنَّ الرَّبْ وَالْاِلَهُ هُوَ الَّذ۪ي لَهُ الْحُكْمُ الْقَدَرِ وَحُكْمُ الشَّرْعِ وَحُكْمُ الْجُزَّائِ وَهُوَ الَّذ۪ي يُؤَلِّهُ وَيَعْبُدُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ. Rab diyor, ilah hem kaderi hükmün sahibidir, kaderi hükmün sahibidir, hem şer'i hükmün sahibidir, hem de cüz'i hükmün sahibidir diyor. Bu ne demek? Ne demek kastediyor? Kaderi hükmün sahibi olan Allah yerleri gökleri yaratmış kaderiyle, yazdığı kaderle. Bizim hangi ırktan, hangi e, zürriyetten olacağımızı, hangi milletten, hangi cinsiyette olacağımızı, değil mi? Bunlar hep kaderi hükümdür. Bu Allah'a aittir. Kimse bunu değiştiremiyor. Bugün yeryüzünde ilahlık iddiasında bulunan adamlar bile kendilerinin erkek veya kadın olmasını seçemiyorlar. Burada Allah'ın hükmüne boyun eğmişler. Hükmü şer'i diyor. Bu da ilahın ve Rabbin gerektiğidir. Yani şeriat koymadır ki bugün Allah'a kendilerinin ortak koştuğu noktadır. Bu yöneticilerin işte e, alimler sıfatında görünen belamların yaptığı şeydir. Bir de hükmün cüz'i, bir de cüz'i hükümde de Allah böyledir. Mesela insana Allah cüz'i irade vermiştir değil mi? İnsan ya hayrı seçer ya şerri. Gene Allah'ın kaderiyledir o da yani. وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ Allah. Allah dilemeden siz dileyemezsiniz. Yani Allah bizim hayrı istememizi diledi de biz istiyoruz yani. O Allah'a hamdolsun ki Allah bizi hayra iletti. Allah bizi İslam'la müşerref kıldı, şereflendirdi. Allah bizi bu nimet üzere sebat ettirsin ve canımızı Müslüman olarak alsın. Bu işte üç mesele, yani hükmün bu üç meselede e, kendisine ait olduğu merci kimdir? İlahtır, Rab'dır. O da Allah Azze ve Celle'dir. Allah'tan başka ilah yoktur. Bu noktada her kim işte alimlerini diyor Abdurrahman Sadi, yöneticilerini ve benzeri insanları kendisine müşerri yani şeriat koyucu olarak seçerse, onlara muhakeme olursa, onların hükmünü Allah'ın hükmünden daha faziletli kılarsa diyor, bu nedir? Bu adam Allah'a iman etmemiştir, bunlara iman etmiştir diyor. Ve bu meselede son getirdiği ayet de Şura, Şura suresi yirmi birinci ayet. اَمْ لَهُمْ شُرَكَاءُ شَرَعُوا لَهُمْ مِنَ الدِّينِ مَا لَمْ يَأْذَنْ بِهِ اللّٰهِ. Onların Allah'ın dinden onlara meşru kılmadığı şeyi meşru kılacak ortakları mı vardır diyor. وَلَوْ لَا كَلِمَةُ الْفَصْلِ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَاِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ اَلِيمٌ. Eğer Allah'tan hak bir kelime çıkmasaydı o da ne? Kıyamete kadar Allah ne yapmayacak? Helak etmeyecek bu insanları.
Ta ki Allah bu noktadan sonra toplu helak ederse hepsini, o kıyamet olur. Eğer böyle bir kelime olmasaydı ne olurdu? Araları birbirinden ayrılırdı. Hangi meselede? Allah'ın izin vermediği şeylerde kendilerine meşru kılacak ortaklar edindir, edindikleri vakit. Yani bakın bu meselenin ardından gelen şu kelime bu meselenin Allah katında ne kadar büyük olduğunu gösterir yani. Aynı benzeri bir ibareyi nerede görmüştük biz? Meryem suresinde. Allah ne dedi? Dediler ki e, İsa Allah'ın oğludur haşa. Öyle bir söz söylediler ki diyor gök çatlayacaktı. O gök çatlaması ne? Kıyamet. Gök çatlayacaktı. Öyle değil mi? Aynı şeyi Allah burada da naklediyor. Yani onların Allah'ın izin vermediği şeyleri onlara meşru kılacak ortaklar edinmeleri Allah'ın bir an önce insanlar arasında hükmedip de cehennemlikleri cehenneme doldurmasını gerektirecek kadar önemli bir mesele. O yüzden Allah diyor ki وَاِنَّ الظَّالِم۪ينَ لَهُمْ عَذَابٌ اَلِيمٌ. Şüphesiz zalimlere elem verici bir azap vardır diyor. O yüzden Allah'ın şeriatına aykırı kanunlar koyan insanlar bugün tağuttur. Onlara bu noktada itaat edenler de tağutun kullarıdırlar. Mesela Şeyh Muhammed İbni Abdülvahhab'ın döneminde kullandığı bir ibare var. O gün için e, şeylere ibadet eden, bu e, kabirlere ibadet eden insanlar diyor ki her e, haula ubbadur kubur. Bunlar kabirlerin kullarıdır diyor. Biz de diyoruz ki bugün haula ubbadur kusur. Bunlar da sarayların kulları. Yani saraylar devlet yönetimlerinin kaldığı yerler. Artık insanlar hem kabirlerin kulları hem de nerelerin kulları? Sarayların kulları. İkisi de artık bugün birleşmiş.